Evet arkadaşlar, beyaz dişinin kalkışını çekiyorum. Ay maşallah. 10 tane oldu arkadaşlar. 10 tane oldu. Bu dün Şahin saldıran kuş bu. Bunlar da bizim mahallemizin köpekleri. Sizi de çekeyim bari de. Dün bu kuşa Şahin saldırdı arkadaşlar ama uçuyor maşallah. Kalkışı da güzeldi. Bunlar da bizim domatesimiz, biberimiz. Domatımız, biberimiz. Acı biberlerimiz. Mecburen arkadaşlar meydanlıktan kaldırdım o kuşu sağa sola atmasın diye. Çünkü dün ona Şahin saldırdı. Korkup kalkmamazlık yapıp sağa sola atmasın diye. Bakın arkadaşlar. Bayağı yüksekteler, iyi maşallah. Ay maşallah. Ya kuştan şüphem yok da ne olur ne olmaz. Şahin'den korktu, sağa sola atıp bizi sinir etmesin. Bir de sağa sola alışmasın, ondan meydandan attım kapının önünden. Bunlar da diğer beyaz kardeşleri, bunlar da bakın arkadaşlar, bunlar da uçuyor. Ayağını keserlerse inmezler. Beyazın inşallah inişini de yakalarız dişini. Dün Şahin saldırdı o kuşa. Arkadaşlar lütfen abone olun arkadaşlar. Aboneliğe para almıyor YouTube. Abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Haydi arkadaşlar. Her gün bir video açacağım inşallah. Yine bir kuşlattım onu ama çok yüksekteler ya. Çok. Ay, yıldız pul pul. Gel, gel. Gel.
Gel, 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 gel. O kadar yüksekteler ki görünmüyorlar bile ya. Hay maşallah. Bakın inecekler mi? Yine tutturmayalım 45 dakika videoyu da. Vallahi o kadar yüksekteler. Görünüyor mu, görünmüyor mu? Vallahi görünmüyordur. Bence göremediğime göre videoyu. Arkadaşlar kümesinize hastalık gelmesini istemiyorsanız dışarıdan çok kuş sokmayın arkadaşlar. Temmuz ayında ben mesela Rondazol 40 veriyorum. 5 gün arka arkaya. Ondan sonra 15'te bir veriyorum Rondazol 40'ı. Maşallah maşallah la kuvvete illa billah, kuşlarımız çok sağlıklı. Her gün inşallah bir video çekeceğiz arkadaşlar. İşte uzun oldu mu da 24 saatte yüklemiyor bu YouTube arkadaşlar. Kısa videolar çabuk yüklüyor. Uzun videoları 24 saatte aşağı 24 saatten aşağı yüklemiyor. Korkuyorum da gene bir şahin gelmesin diye. Ama çok yüksekteler. Arkadaşlar böyle bir alandayız biz. Öyle bir dönümde kuş uçurmuyoruz bakın. Bir dönümde kuş uçurmuyorum ben. Hedefim burası. Etrafım böyle yazlık. Vallahi kayboldular. İnşallah şahin mahin saldırmaz da yine iş almayız başımıza. Ha, geliyorlar. Evet arkadaşlar. Çok az da olsa videoda görünüyorlar şu anda uçarken. Yine alçalıyorlar işte. Nereye gittiler? Allah. O tarafa gittiler gezi. Gezme var, atım var, sefer var, uçma var, yere inme var. Arkadaşlar seyis güzel olacak, kan güzel olacak, bir de yeriniz güzel olacak. Bizim yerimiz dar ama yapacak bir şey yok işte arkadaşlar, geldiler bakın. Uçuyorlar şu anda.
Bilerek aşağıya erken insinler diye kuş çabuk açtım arkadaşlar. İkinci dakikada kuş açtım yere. Ama onlar gittiler köye doğru. Lütfen arkadaşlar beğenin, like atın, yorum yapın, abone olun arkadaşlar. Abonemiz çok az, 63 tane abonemiz var arkadaşlar. Abonelik çoğaldıkça daha çok canım istiyor video çekmeye arkadaşlar. Tabi bu arada kuşlarımız kayboldu. Nereye gittiler bilmiyorum.
Arkadaşlar oraya mı getireyim?
Bir zahmet çayımı burada içeyim de. Hah, geliyorlar. Şurada uçuyorlar ama görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ya burada şu an gördüm. Aferin sana be, aferin sana be, aferin sana be. Sardı mı gidiyor bu dişi maşallah.
Buyur arkadaş.
Sardı. Videodan buyur. Sağ ol arkadaş. Çaycı arkadaş. Tamam. Tamam sultan. Dişi bir sardı mı sarıyor arkadaşlar. 8-10 takla sarıyor. Şu an çok yüksekteler yine. Bunların özelliği bu arkadaşlar. Yüksek uçarlar. Sıkıp gelirler, vurur giderler. Tek uçmaya korkuyor. Bak ikisi bir uçuyorlar. Yine kayboldular. Bir de çok geziyor bunlar arkadaş. Arkadaşlar çok geziyor. Bak tam tepemdeler şimdi. Tabii video görünüyor mu bilmiyorum. Bunların gezmeleri güzel, yükselmeleri güzel. Ha, bıraksam bir saat uçuyorlar arkadaşlar. Geçen gün 48 dakika videoydu. 10 dakika önce açmıştım 58 dakika. Videodan sonra da 15 dakika sonra indiler. O gün de hatta Şahin saldırdı inşallah. Kazasız belasız inerler. Yine tepemize geldiler. Arkadaşlar böyle kuşlar nadir çıkıyor. Nadir. Ama kanları güzel bunların. İşte kuş var yerde bakın. Kuş var, aşağıya hiç bakmıyorlar.
Çok güzel kalkışı vardı dişinin. Çatır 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 çatır.
Buyur arkadaş.
Eyvallah kardeş. Bağrımı deş. Yalnız bu videoda olacak galiba 40 dakikaya. Bu kadar yüksekteler şu an yine. Ben görüyor mu, göremiyor mu, siz görüyorsunuz mu bilmiyorum ama iki tane beyaz yavrumuz uçuyor işte arkadaşlar. Dişiyi tam teke alacaktık. Dün Şahin saldırısına uğrayınca mecbur iki kuş uçuruyoruz. Çünkü korktu mu bir daha uçmaz. Aklınızda olsun. Şahin saldırısına uğradı mı kuşunuz hemen ertesi gün yine kalabalık kuşla uçurun arkadaşlar. Bir iki kuşla uçurun ki kuş korkuya atsın. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu kadar yüksek. İnşallah videoda çıkıyordur ya. Yükseklikten göremiyorum ben ama. Bunlar da arkadaşlar diğer beyazlar. Arada kümesi de çekeyim bari de canınız sıkılmasın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kalkma, kalkma, sakın kalkma. Sakın. Kalkarsan hiçbiri inmez. Maşallah bak beyaz yine sarıyor da. Çok yüksekte be arkadaş ya. Çok yüksektesin be. O bebiş de arkadan bakıyor arkadaşlar. Küçük bebiş nerede ha burada?
Seni salacağım belki sevinir.
He?
Seni salacağım belki sevinir.
Nereye salacağım?
Oraya.
Yok salma şimdi dur sonra öbür kuşlara salarız. Hadi çık be. Çık da kalkma. Sakın kalkma. <coughs> İnşallah bunlar iner. İşte bu videoya 24 saatte yükler artık YouTube. Nereye gittiler? Yine gittiler gezmeye. Ya Şahin'den korkuyorum. Şahin'den korkmasam açmayacağım hiç bunları yere. Ama açtığım halde de yoklar bak. Tepedeler. Görüyor musun? Bir şey. Bir şey görüyor musun? Görüyor musun? Bir şey.
Ay çok iyi.
He?
Çok iyi gidiyor.
Şükür.
Elhamdülillah da.
Gördüğünüz arkadaşlar ikinci dakika videoyu açmıştım. Kuşları açtım. Umurlarında değiller. Kuşlarım bakın buradalar. Bunların umurunda değil arkadaşlar. Bunlar uçuyor. 40 dakika, 45 dakika, 1 saat. <coughs> Kuş açma altlarına 1 saat 10 dakika, 1 saat 20 dakikaya bile çıktılar. Ama kuş açmazsan. Geldiler tepeme. Her zaman söylüyorum, bir kuşun olması 7-8 ay bir sene arkadaşlar. Bir ağız yavru, ikinci ağız yavru kusacak. Kuş kendine gelecek. Önce eşleştiriyorsun, yumurtluyor. Ondan sonra yavru çıkıyor. 3 ay daha önce uçuma geliyor. Tüye giriyor, sıka giriyor, sıktan çıkıyor. Eşliyorsun. Ondan sonra bak maşallah, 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 la kuvvete illa billah. Tepede 10 tane vurdu yine be. Bu dişi çok fena bu dişi. Kalkışında da 10 tane vurdu. Yine Mevlam çayıra diyor. Saldım çayıra diyor. Hesabı yine videoyu uzattık arkadaşlar. Güzel bir video olsun diye uçuralım dedik. Abi biz seviyoruz abi. Beyaz, beyaz taklacıyı seviyoruz. Güzel beyazı, iyi beyazı yalnız. Çok eledik arkadaşlar. Bu damara gelene kadar çok eledik. 150 tane kuş eledik. Hata yapmayacak. Uçacak, gelecek, görevini yapacak, yere inecek. İnşallah bu dişi hata yapmaz. Dün Şahin'den kurtuldu, bugün uçuyor.
Ama inmiyorlar. Bakın arkadaşlar. Havadalar yani. İkisi de havada. Bak yine başladı biraz. Dişi. Ay maşallah dişime be. Ne dişi maşallah be. Ne dişi be. Vay maşallah be. 11, 12. Hadi be Şahin gelmeden in aşağıya be. Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum artık. Şahin'den korkuyorum arkadaşlar. Bir de hanımdan korkuyorum çok. Şu an dişi yüksekten sarıyor da alçalır o. Ha, yavruya kusmadı bunlar arkadaşlar. Eşleşmediler daha. Hani fasulyeden bir de video çekmiyoruz arkadaşlar. Uçum videosu. Bir de zaten telefonla çekiyorum inşallah. Hafıza dolmaz. Geçen gün yarım kaldı, hafıza doldu. Geçen gün bir arkadaş diyordu deniz kenarında kuş oynatmak. Biz deniz kenarında oynatıyoruz arkadaşlar kuşu. Çeşme'de besliyormuş arkadaş. Kuş oynatamıyormuş. Rüzgardan bizim burası da aynı. Aynı iklim. Bakın arkadaşlar ta nerede bunlar? İnşallah herhangi bir şey olmadan inerler de. Kümeslere Arap'ta temizleyeceğiniz arkadaşlar, üşenmeyeceğiniz. Böcek yapar, şey yapar, hastalık yapar. Maşallah, maşallah, la kuvvete illa billah. Yüksekliğe bakın arkadaşlar. Allah zor görünüyor. 20 dakikaya yakın oldu. Geziyorlar işte arkadaşlar. Buradan da Dağlı Cevo dayıya gitsin bunlar, bu uçuş. O beyazın piri Erzurumlu Dağlı Cevo dayı, ona gitsin bu uçuş. Bak Cevo dayı, biz böyle uçuruyoruz işte kuş. Bak.
Sen
Bizim burada da Şahin var. Her şey var. He?
Cem odayı bakıyoruz mu?
Cevo dayı, Cevo. Ona haber gider ya.
Beyazın piri o, piri. Dağlı Cevo. Ama enişteye söyledik, bir çift dedik al ondan. Bir türlü gelemedi bizim bir çift beyaz. Vallahi kolum yoruldu be. Alacağım bir tane şey sabitleyici. Hala geziyorlar bak. Nereden geliyorlar? Görünmüyor ki. Ben göremediğime göre millet de göremeyecek herhalde. Ha, buradalar. Yüksekteler, çok yüksekteler. Arkadaşlar bunlarda gezim çok. Gezim var, atım var. Takla bol. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Hala yüksekteler. Yorulurlar diyorum, kuş açtım yere görsünler insinler diye inmiyorlar işte arkadaşlar. 20. dakikaya girdi video. Ya bunları oynatayım diyeceğim. Bunlar da ayağını kesecek. Bunlar da kalkacak. Bu sefer hiç inmeyecekler. Ay maşallah. Uçun bakalım da, uçun. Hadi inin ya da artık da video yüklenmeyecek 2 günde. Bakıcı yiyecekler. Yani. Bakıcı yiyecekler. İnşallah dişi hata yapmaz inerken. Çünkü korktu dün.
Arkadaşlar Şahin'in de en sevdiği beyaz güvercin. Beyazı mı daha çok, daha iyi mi görüyor? Ne yapıyor? Gidiyor uçurduğum zaman kalabalık kuş. Diğer koyu renklerle gidiyor, beyazları alıyor içinden. Gidiyorlar o taraflara. Depression TV, Miro Cerman, gel bir gün çekim yap burada ya, duyarsan sesimizi. Gel bir bizi de mi ünlü yap. Merhaba. Uçanlar var da YouTube'a çekiyorum.
He. Çok güzeller ya.
Maşallah.
Maşallah.
Şahin çok burada.
Şahin. He.
Çok canımızı yakıyor.
Evet.
Evveli gün saldırdı yine, dağıldı kuşlar ama alamadı Allah'tan. Ama aldı mı da en güzelini alıyor.
Yapma ya.
Vallahi.
Hep öyle olur zaten.
Her şeyi, her kuşun en iyisini alıyor götürüyor. Bizimkiler de maşallah bir saat, 1,5 saat uçuyorlar. Şahin'e yem olmaya hazırlar yani. Siz yeni kiracılarsınız galiba, hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz buradayız devamlı ya. Yaz kış buradayız.
Ne güzel.
Hanım da burada, bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz ablanıza yani.
Teşekkür ederiz.
Siz İET galiba değil mi?
Evet. Beril de Bursa kalacak burada.
Hayırlısı olsun inşallah.
Kızlarımız.
Gürültü yapmazlar herhalde ya. Bayanlar yapmıyor. Çünkü erkekler, öğrenciler geçen sene biraz şey yaptık da çok parti marti verdiler.
Ha yok, gürültü yapmaz onlar. Hadi bakalım.
Yine yok oldular arkadaşlar. Ha, buradalar. Arkadaşlar komşulara merhaba dedik, yeni komşulara. Kaymak beyazlarımız burada.
Uzaktan çekemeyeceğim sizi. Hadi artık ya, hadi artık ya, hadi artık videoyu uzatmayalım fazla, hadi artık. Saatlik kuş uçuracak olan arkadaş olursa bana ulaşsın arkadaşlar. Saatlik beyaz. 24 dakika oldu, daha hala yukarıda bunlar. Herhalde bu video da olacak 45 dakika. İkinci dakikasında kuş açtım arkadaşlar. Gördüğünüz kuşlara bakmıyorlar, yerdeki kuşlara. Başka kuşlar olsa 3 sefer tak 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 yerdeler. 25 dakikadır bak kuşlar yerde. Videoyu baştan sonra seyrederseniz görürsünüz. Tek korkum Şahin arkadaşlar. Uçmalarında sıkıntı yok da. Bir de aklınızda olsun arkadaşlar. Çok kuş uçurmayın. Çok kuşa sarıyor. Ha, gerçi sardı mı teke de sarıyor da. Hadi be inin artık be. Hadi inin artık be. Hadi yavrum be. Görünüyor mu? Görünüyor. O kadar yüksekteler ki. Yine bulacağız biz 45 dakikayı arkadaşlar bu videoda. Düşünün işte arkadaşlar. İki kuş 45 dakika 50 dakika uçarsa, 1 saat uçarsa, 8 kuş kaç saat uçar? Ay maşallah. İşte dişi geldi arkadaşlar. Ay maşallah sana da. Ay maşallah kızıma be. Aferin sana. Hadi şimdi yere de insana karışık yem vereyim. Bir daha geldi. İndi. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi oğlum sen de. Dün Şahin'in saldırdığı dişi bu arkadaşlar. Bu da erkek. Bu inecek yavaş yavaş alçalıyor. Helikopter gibi iniyor. O sıkıp geliyor.
Bakın arkadaşlar. Hop. Aferin oğluma. İşte buraya inmek böyle her kuşun, her şeyi, her baba yiğidin harcı değil arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olun. Beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Abonemiz çok az. Hayırlı akşamlar cümleten.